Simpsonlar Gerçeği. Televizyon dizisi birçok kez raporlarını doğru bir şekilde tahmin etmesiyle elde etti. Ancak bu, gerçek hayatta kalmanın geleceğini tahmin etme gücüne sahip oldukları anlamına gelmez. Dizi, eğlence amaçlı yapılmış bir kurgu hikaye ve sadece yaratıcıların hayal gücüne dayanıyor. Tahminlerinin bazılarını kullanmak için dikkat çekici olsa da, veri defterlerini doğru bir şekilde tahmin etmek, bilimsel kullanım ve analizler gereksinimi bir kullanım. Televizyon dizisinin gerçek hayattan meydana gelen bazı olaylar doğru bir şekilde tahmin ettiği doğru olsa da, bunun bir rastlantı olduğu kanaatindeyim. Dizinin yaratıcıları, hayalet bir hikaye anlatmak hayal için güçlerini kullanmışlar ve bu hayal güçleri, bazı kaçış gerçekleşmesine benzer senaryoların düzenlenmesine neden olmuştur. Ayrıca dizisinin yayınlandığı süre boyunca dünya hakkında birçok bilgi ve haber yayınlanmıştır. Bu haberler, yaratıcıların ilham kaynağı olabilir ve bazı senaryolara esin kaynağı olabilir. Ancak bu tahminler gerçekleşmiş yaşam biçimleri kalıplarına dayanmaz ve sadece tesadüfi tasarımlardır. Televizyon dizisi gerçeklerini bilmez veya bildiğimiz gibi bir yeteneğe sahip değildir. Dizinin senaristleri, dünya partileri ve popüler kültür hakkında kapsamlı bir bilgi alanına sahip olabilirler ve bu bilgiyi alabilirler ve bazı senaryolara ilham kaynağı olabilir. Ancak bu tahminlerin gerçekleşmesi tesadüfi tasarımlara dayanabilir ve gerçeklerin zaman tercihleriyle ilgisi yoktur.